yirmi yedinci bölümden, yani orta elitten elite giden Warrior'umuzda yirmi yedinci bölümdeyiz efendim. Evet, burada birazcık meslek üzerine yoğunlaştık. Gösterebilecek herhangi bir şeyimiz yok. Gene de göstermeye çalıştık bir şeyler efendim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım efendim. O zaman hızlıca videomuza geçelim efendim. İyi seyirler. yirmi yedinci bölümümüze şöyle bir Kristal Forest'la başlayalım. Bakalım partimiz iyi gibi görünüş ama o şeyde belli olur. Az sonraki curcunada ve ilk monuyu kaybettik. Aha, karşıda da kiralımız var. Bakalım bakayım kim kazanacak. Böyle yavaştan Z'den oynuyoruz da. Kanka ama ama galiba aha birini aldık. Patladığımız adam ölüyor. Aynen şöyle olduğu gibi. Aha, bizim number one da şeymiş. Efsane bir Battle Priest'miş. Onların Moni'ye gidiyoruz bakalım. Bizim okçunun birini düşürdüler. Şöyle vuralım da. Şöyle çıkayım geriye de. Bir C C gelirse tatlı olur. Oh oh oy oy oy. Ne biçim damage yedim. Tears Blood düştü burada. Jenga düşecek mi? Bakalım. Ben bu arada enayilik yapıyormuşum. seksen beş skill ile vuruyorum sanıyorum. seksen beş ile vurmuyormuşum. Yanlış yere de des olduk. Salaklıklar üst üste. Tamam, şurayı aldık. Jenga'ya başladık damage atmaya. Tamam, direkt düşer. Bizdeki Battle Priest çok etkili bak. Bir tane Battle Priest çok şeyi etkiliyor. Benim e, geçen bölümde, yani yirmi altıncı bölümde çoğu kaybettiğim infe, e, kristal Battle Priest'ler yüzüne kaybettim. Karşıya bir geliyor iki tane anasını avradına bir vuruyor, çar ikiye ayrılıyor benim. Düşün, kocaman varıyor çar. İkiye ayrılıyor yani öyle. Herhalde herhangi bir değişiklik olmazsa bunu da kazandık diyecektim ki adamlar arkaya sızmış. Sıkıntı yok. Biz daha önce kestik. otuz beşe erken ulaşırsak şey yaparız. Aha, adam ölüyordu, kaçtı. Gel kralım gel. Gel lan oğlum, kral kesecektim ben ya. Kral katili olarak arada gezecektim. Ama ee, arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Deli misiniz? Şuna number one'ı parçaladı atıverdi bizim kral.
Mage'ine gidiyorum da. Oğlum şu yırtıcı kuşu bir yırtalım. Aha yırttık. Gel kralım gel. Şöyle okçulara arada kime gelirse şu görev itemli bu düşsün direktmen. Gel Cenga. Tamam güzel şey. Tele, e, te, güzel T P. Yırtıcı kuş düştü. Gel kral gel. Düşeceksin sen kral. Kral öldü. Yaşasın yeni kral. Cenga'ya vuralım da adam onu da eli ayağı bir şaşırsın. Sonra şu Dave'e iki vursak zaten düşecek. Düş la. Lan ne hel geldi adama la. Tears. Bu arkadaş da ya item az ya da hep D B'li denk geliyoruz buna. otuz yediye yirmi üç oldu. Şöyle e, okçu orada şeyi kesiyor. Okçu kesti ama skor alamadı. Son vuruşu da kim yapmış göremedim. Neyse sıkıntı değil. otuz sekize yirmi üç şöyle bu kristali kazandık. yüzde doksan otuz K sağ N P'miz olmuş. Rookie'den düşmeyiz anlaşılan. yüz yetmiş üç K'da normal N P'miz olmuş. Gelsinler. on iki sayımız kaldı. Bir tur düşürürsek zaten bayağı umutları da biter. Şu Earthworm'ü verdi de. Heh. Şöyle arkadaş bay bay. Kral düşecekti. Kimde Dave? Heh, güzel. Priest'leri düştü. Şu Warrior'u Earthworm'ü ver. Ama ben ölüyorum. Aha yanlış yere des olduk. Kralım benim çarı üçe ayırdı. Belki ödül gelir dedim. Gelmedi. Neyse efendim o zaman görüşürüz. Cumartesi günü yani yirmi yedinci bölümün ilk zindanlarını bitirmiş bulunmaktayız. Şöyle düdüklü tencerenin buyunu bir bozdum. Şimdi ondan alacaklarım var biraz ve ona vereceklerim var. Lan bu kadar mı topladı? Ben de bayağı bir şey topladı diye sayıyordum. Ama toplayamamış bir şey. Şöyle şunları vereyim. Onun haricinde de zaten herhangi bir şey yok. Buna vereceklerim var. Şu omletleri vereceğim. Başka bankada vereceğim var mı? Cumartesi günü zindanları bitirdik. Bir relik, bir skill book kaldı. Hani geldi, kaldı diyorum ya nasıl? Sanki satıyordum da elimde kaldı. Neyse mevzu o değil. Şöyle bankayı bir açalım. Şunları yerine bir atalım. <clears throat> Bunları da yerine şöyle gönderelim.
Şimdi ne yapacaktık? Şu oak plankler dursun. Şunlar da dursun. Yani bayağı e, şey tarafında, craft tarafında ilerledik. Şimdi şuradaki heh, şeyi gördüm çünkü. Şunu gördüm. Şunu da şuradan alalım fazlasını. Şimdi e, günlük gelen etkinliklerden şeylerimizi de alalım. Şu on x tek geldi. Bu da Inferno'yu kaybettiğimiz için. Onun haricinde bir gold chest attım. Bir tane treasure token attım. Onu da yanlışlamaya çektim. O da öyle bir şey oldu. Onun haricinde şu an e, ben pazara item vereceğim. yirmi yedinci bölüme başlarken efendim şöyle Carpentry on bir level oldu. Herhangi bir toplamada bir tek Harvesting arttı. Onda da bir Ancient Basket yakaladım. Zaten çoğu item oradan gelme. Smelting üç oldu. Bunu bir arttıracağız. Bu kaldı bir tek hani adam akıllı olarak. Jewel'a en son bıraktım. En sona bıraktım. Bütün enerjimi oraya harcamak için. <laughs> Bu arada arkeoloji on yedi level yüzde on beş oldu. Cooking dokuz level yüzde on dört oldu. Biraz daha yumurta bulursam halledeceğim bunu. Yani altmış iki K kalmış. altmış iki K'nın da bize kaç yumurta olarak geleceğini hemen hesaplayayım. Şuradan sekiz yüz altmış bir tane yumurta omlet craft ettiğimde bana şey yapacak. Neydi onun adı? on level yapacak. Ee, ama bunu da ihtiyacımız olan üç bin dört yüz kırk dört tane şey lazım bize. Neydi onun adı? Yumurta lazım. Tailoring, Leatherworking bunlar bitti zaten kafamda. Alchemy zaten bitmişti. Şöyle Weapon'a başladık. Weapon beş oldu. Şimdi Copper sıkıntım var. Copper stick sıkıntım var. Şimdi şu çara şunları vereyim. En azından bu çarın üstünde... Ulan dur şimdi yanlışlamaya şunları falan veririm. Şunları atalım. Şunlar dursun şurada. Ondaki oak plankleri de alacağım. Üstünde biraz para var. Onu da alacağım. Sonrasında şey yapacağım. Bunda da oak plank vardı. Hani ürünleri satarken o ben en azından şu ya çünkü bugün ya hayır yarın bitecek. Yarın biteceği için ben en azından şu andan şey yapmaya çalışıyorum. Hani e, ne derler ona, ya kasmaya çalışıyorum diyelim. Ben şimdi o bunda bu kadar pot neyi arıyor? Hemen bunu alalım biz. Üstünü de hem boşaltayım, geliyorum hemen. Evet şöyle trade'i attım. İlk ben vereyim buna. Şöyle umarım weight'imiz, hayır bunu vermeyeceğiz. Bunu verelim. Şunu verelim. Şurayı bir kapatalım. Güzel yedi tane on x'imiz olmuş. yirmi üç tane green kristal. Yani bunların olması normal. Şunları verelim. Aa, bir tane yer kalmadı. Neyse bundan kabul ettik. Şundaki alacak itemlerimi vereyim.
Şuradan şöyle. Bu karakterle de e, zindan yapmayı bıraktım. Çünkü yetmiş levelde sabit kalacak. Şu craft işi bitince bir şey yapabilirim buna. Bundaki skill book'u da aldık. Niye aldım? Ee, bu çarda durmasın, yer kaplamasın bankasında diye. Karbı bundan verecektim. Şimdi yanlış oldu. Şunu verelim tekrar buna. Şöylelikle bununla da şimdi ben bir pazar kuracağım ama öncesinde parayı vermedim ben buna. Trade, pazar, şöyle bir tut. Tamamdır. Bundan kullanabildiğim parayı kullanacağım. kırk bir M aldım. kırk bir M'i de geri veririm ben buna. Diyelim. O zaman efendim ben biraz hem diğer çar, hatta şu e, şeyi kırayım da eliti. Ya bir şey açacağından değil işte de. La bunu niye verdim ki ben? Bunu satacaktık. Şimdi bugün itibariyle e, Leather Working ve Tailoring'i bitirmek istiyorum. Tailoring biter her türlü. Leather Working'in de az bir şey kaldı. Kaç? on beş K bir X P kalmış. Onu da hallederiz. Hadi bakalım oğlum. Bir tane bak. Şundan istiyorum ya. Şundan istiyorum. Vallahi şundan istiyorum. Sadece. Başka bir şey istemiyorum buradan. Hepsi senin olsun. Bir tane Storm. Aa, Warskyte attı. Kârdayız lan. <laughs> Warskyte. Yani elit para etmezdi de Warskyte kaç ediyor? dört M. Tamam, kötü değil. Elit. Ee, şöyle chest. <clears throat> iki dokuz yüz, hani bir M katladık. Neyse, Warskyte'ımız dursun bankada, lazım olur. Storm olsa daha çok sevinirdik ama bir gün atar onu da. İnşallah diyoruz. <laughs> Kesin olmamakla beraber şunu da atalım. Bakalım bankada herhangi bir deri meri var mı ee, yapabileceğim. Onları da kontrol edeyim. Sonrasında zaten craft'a başlayacağım tekrardan. Pazar günü de görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. kırk adet artı üç Enhanced'dan geçen bize kaç oldu? on dört adet geçti. Hemen onların şeylerini bir alayım. Rare Upgrade şuradan alacağız. on dört. Rare Armor Shard alacağız. yirmi sekiz tane. Bunları bir indirelim bakayım. Hadi bakalım. Buradan kaç adet yedi geçecek? Ona bakalım. Hop, ilki yandı. Gerek yok. Hızlı hızlı basalım. Kristal Inferno'ya az kaldı. Bakalım, bir tane geçti. on dörtte kaç tane geçirebileceğiz? iki geçti. Güzel. üç geçti. Bu da güzel. Aha. Yakalandık. Evet, altıda üç geçti. Bakalım yedinci yandı. Şöyle bir tane geçti. Güzel. on dörtte beş oldu. Güzel yani, şey değil. Kötü değil. altı oldu.
Neyse. altı tane geçti. Bakalım içinde rünlü var mı? Vardı bir iki tane rünlü de. Bilmiyorum, dikkat etmedim. Herhangi bir tane rünlü geçmiş. Güzel. Bir ünlü toplamda altı adet geçmiş. on dörtte altı geçmiş. Güzel oldu. O zaman devam ediyorum ben craft'a. Bir Inferno ile daha karşınızdayız. Bakalım bugün Inferno'yu kazanabileceğiz mi? Dün yirmi küsürlerdeki odada kazanmıştım. Hem de Demones'i keserek kazandık. Bakalım bugün kazanabileceğiz mi? Herhangi bir şey olursa gösteririz. Sıra bana daha çok fazla. Hani üçüncü mü ikinci mi ne gem atıldı. Onun haricinde diyeceğim bir şey var mı? Var. Bugün ayın on dördü, on dört Eylül. on dört Eylül'ün önemine bir artı bir bitiyor. Ve craft, X P ve şey bonusu da bitiyor. Gathering bonusu da bitiyor. Tabi bunu söylemem burada ne kadar etkili bilmiyorum. Çünkü güncel video çekmiyorum. Bu video Cuma gün gelecek. Yani bakacağız o zaman hani ne olup ne bitecek diye. Şöyle devam ediyoruz biz kesmeye. Bakalım herhangi bir şey olursa gösteririz diyelim. Şöyle otuz beş yirmi üçte Demones'e doğru koşuyoruz. Muhtemel sıra bende ancak süremiz çok e, kötü. Bakalım karşı taraf kesiyor mu? Kesmiyor mu? Onu da bilmiyoruz. Muhtemelen gelmiştir karşı tarafta. Şöyle bir yetmiş beş skillini atalım. yüzde altmış sekiz dediğim gibi yakalandık karşı tarafa. İsimsizlerden bir kişi var. Falan falan. Bakalım bakalım. Fight'a kaldık. Bir de varıyor. dokuz var Skype ile o taraftan bize gösteriyor. Diyor, onu diyor sırtınızda diyor. Paralarım diyor. Ve bizim mage tek yedi. İnanılmaz. Şunu yahu Secret'ın Priest'i var. Sıkıntı. Burayı az buzladık gibi de. Evet, Inferno'nun ardına kapatmadıydım videoyu. Hemen zindanları hallettim. Zindanlar bitti. Bir adet Epic Upgrade, bir adet Skill Book, iki adet Elit attı. Bunlar işimize yarar. Bir adet Golden Snake attı. Şunları da bir salla bakayım şuraya hacı. Şunu da kıralım. Allah. Altta basketbol maçı izliyorum da. Bir an ses <laughs> yüksek geldi. Korktum. Bir tane attı. Olur. Sıkıntı değil. Şöyle etkinliklerden gelenleri alalım. Bugün çok mutluyum ya. Şunu da basacağım bu arada da. Şunu şuraya bir yere sokuşturalım. Şunu da sokuşturduk. Lan oğlum. Golden Snake'imizi ver. Şuradan üç tane alalım.
Şöyle etkinliklerden gelenleri de toplayalım. Bugün günlerden pazar. Pazar gününün etkinliklerinin bir Treasure Token, iki Onyx, bir tane Green, bir tane de Gold var. Lucky'den kazandık kardeşim. on G B de gelebilir de bir G B geldi neyse. Olur, olur, olur. Şöyle şunu satalım şuraya da. Bir G B'miz dursun cebimizde. Ki çünkü e, bir, bir tane de şey geldi. Neydi? Kestiğimiz için geldi. E, şeyden. Neydi o? Demones'ten. Sıra bendeymiş. Şunları bırakmayacağız. Tamam. Şunu bir upgrade'ini yapayım ben hızlıcana da. Geliyorum. Bakalım ne olur ne biter bilmiyorum. Pazartesi zindanlarında görüşmek üzere efendim. Pazartesi günü zindanlarını bitirdik. Sonuçta bir Swiftness, bir Steel Earring, iki tane de e, skill book attı. Onun haricinde işte elit falan attı da onları bastık şimdi de. Şöyle e, şunu da atalım. Şuraları bir düzenleyeyim hızlıcana da. Çünkü e, Armor Smithing yedi level mi altı level mi ne oldu? Şimdi göstereceğim. Şunları da kırayım. bir. Bir oyunda bir tık yavaşlık var. İki tane attı. Neyse sıkıntı değil. Şunları bankaya bir atalım. Şöyle herhangi bir ödül yok. Ee, ne sabah J R'sine, e, Inferno'suna girebildim. Ne Mount'a girebildim. Ne Deathmatch'e girebildim. Hepsinde yatıyordum. Yani benim dün gece biraz çok uğraştım. Armor için. Ee, şöyle Armor altı level yüzde on beş oldu. Şöyle bir bakalım, daha vakti varmış bunun. Salı günü zindanlarında görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Salı günü zindanlarını bitirdik. Salı gününün yani bugün akşam ne yazık ki işte olacağım için artık gece ve vardiyasına geçtik. Artık şöyle devam edeceğiz artık sabahları daha online olmaya çalışacağız. İki adet relik geldi. iki gündür çöp atmasına dolayı muhtemelen. Bir adet skill book, bir adet elit geldi. Bir adet de rare token, rare rune geldi. Ah, nereye gitti şimdi? Ha tamam, buraya gitti. Şu relic'in yeri yoktu, ona yer yapalım. Rare'ı da atalım. Etkinliklerden bugün harbi güzel geldi. Yani iki Inferno'nun ikisinde de bana ödül geldi. Hem de Royal Chest geldi. Royal Chest ha, sevdiğimiz bir şey mi? Hayır ama geldi demek istiyoruz. Şöyle şunları yerine bırakıyoruz. Ee, duruma göre değişir diyelim. O zaman efendim bir sonraki günde çarşamba günü görüşmek üzere diyelim. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Çarşamba günü zindanlarına başlayacağız ve şöyle bir şey yapmak istedim. Full her şeyi üzerimden sıfırladım. Herhangi bir şey yok. Para dahil, pot dahil. Şöyle bakalım bütün zindanlardan bizim Yani ne kazanıyoruz? Kaç K coins, kaç K şey yapıyoruz, e, pot kazanıyoruz. Onlara bakalım. O zaman efendim son videoda, yani günün özetinde görüşmek üzere diyelim. Evet. Çarşamba günün zindanları bitti. Şöyle altı yüz K'ya yakın bir nakit geldi. Şöyle hemen şu satılacakları da satayım. Tamam, buradan da fazla bir şey gelmedi. Yani ben toplamda günlük yetmiş yedi tane pot, on yedi tane cam podu kasıyorum ve günlük beş yüz altı yüz K arası coins kasıyorum. Diyelim, bence ideal mi? Yani hani kötünün iyisi mi, iyinin kötüsü mü onu da bilmiyorum. Neyse, çarşamba günü bir adet relik aldık, bir adet epik aldık, bir adet silah aldık, Minotaur, bir adet belt aldık. Belt'i de e, ne kadar bilmiyorum ama bakalım. Belt of Korç. E, bir sekiz yüz zaten şey fiyatına denk geliyor. İki tane takı fiyatına denk geliyor ama aksesörü şart fiyatına denk geliyor. Onun için kıralım. Ver bir tane. Tamamdır, sıkıntı yok. Bir tane de olur, bizim işimizi görür. Yani sıkıntı yok, bunlardan büyütmeye de gerek yok. Şimdi şunları şuraya bırakayım. Şunu da aynı şekilde şöyle yaparsak daha güzel olur. Şunları yerine atalım. Şöyle şunları atmayacağım. Şu etkinliklerden gelenleri bir çekeyim. Şöyle bir adet gold chest, iki adet treasure token var. Treasure token'den gold chest, e, royal chest olacak. Hemen onu da üretelim. Sonrasında zaten kristale kadar bekleyeceğiz. Oranlı çektim. Mesela bu arkadaş iki yüz seksen dokuz, iki yüz seksen dört K'ya iki yüz yirmi dokuz tane koymuş. Kanka sen nerede topladın bunu? Bu hani aldığım gibi iş işime yarar yani. Neyse bakalım. Ee, bir halledeceğiz o işi diyelim. Efendim Perşembe günü, yani yarın bölümün son günü, Cuma günü eğitim olduğu için maalesef evde olamayacağım. Onun için efendim yarın son bölümde, yani son günde görüşmek üzere. Perşembe günü zindanlarından ne geldi? üç adet skill book, dört adet epic weapon shard, iki tane böyle saçma sapan silah çıktı. Bir tane de Axe Sword çıktı. Şöyle devam ediyoruz. Bunları bırakalım bankamıza. Lucky var. Lucky'ye katıldık. Şunu da bırakalım. Şunları da bırakalım. Hadi şunları da bıraktık. Evet, eventlardan gelenleri de şöyle çekelim.
Toplamda burada bir şey var mıydı? Bir green kristal koydum diye hatırlıyorum buraya da ben. Tamam, almışım onu. Şöyle e, bir adet green, üç adet onyx, iki tane treasure token, iki tane de gold chest var. Efendim e, şöyle meslek ve toplayıcılık tarafını da gösterelim. Şöyle en son olarak. Şöyle woodcutting herhangi bir elleme yok. Mining yüzde yani yirmi iki level woodcutting ve mining. Quarrying yirmi bir level yüzde seksen bir. Arkeoloji on sekiz level yüzde on beşe kadar çıkarttık. Fishing otuz iki level yüzde otuz dokuz. Harvesting yirmi bir level yüzde yirmi yedi. Skinning on sekiz level yüzde otuz altı. Herbalism on bir level yüzde dokuz. Mesleklere geçtiğimizde bunlar e, birazcık topladık. Tabi arkeoloji falan kasıldı burada. Fazla da bir şey yok yani. Hani oynadıysa yüzde oynamıştır. Böyle adam akıllı toplamadık. Çünkü bu hafta e, craft bonus olduğu için biz biraz mesleğe yatırım yaptık bu hafta. Carpentry on dört level oldu. Smelting altı level oldu. Stone Mastery on bir level. Jewel Crafting dört level. Cooking on level. Tailoring on level. Leatherworking on bir level. Alchemy on level. Armor Smith'i sekiz level. Weapon Smith'i de on level diyelim. üç tane kaldı. Bir gözümü korkutan burada Jewel Craft. Hesapladığımda bu video için de hesapladım, yanlış olmasın. altı G B civarında bir şey ediyor. Daha bunu altı level. Bunu daha tamamlayamadık. Armor'un bir e, derileri eksik. Deriler tamamlandığında bu da altı level, on level olacak. Yani az kaldı. Yani bir iki hafta içinde şöyle gelen etkinliklerle toplayıp yapmayı planlıyorum diyelim. Efendim yirmi yedinci bölümden benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoya yorum yapmayı unutmayalım. Efendim yirmi sekizinci bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.